Türkiye'de gazetecilik çok uzun zamandır baskı altında. Bir yandan gözaltılar, tutuklamalar, bir yandan sansürün çeşitli mekanizmalarıyla hayata geçirilmeye çalışılması, bir yandan gazetelere ve gazetecilere dönük bir yanı ceza davalarına, bir yanı tazminat davalarına uzanan yargılama süreçleri gazeteciliği baskı altına alıyor. Elbette bunun önemli noktalarından bir tanesi sahada artan polis şiddeti ve gazetecilerin mesleklerini yaparken ya şiddete maruz kalması ya da gözaltına alınması. Bu sabah gazeteci arkadaşımız Beritan Canözer'in 6. kez gözaltına alındığı haberini öğrendik. Daha önce Beritan'ın gözaltına alınma gerekçesini hatırlıyoruz. Heyecanlı bulunmuştu Beritan ve gözaltına alınmış. Daha sonra tekrar serbest bırakılmıştı. Bugün bir kez daha gazetecilikte ısrar ettiği için gözaltına alındı Beritan. Beritan'la kadın gazetecilere dönük baskıların Beritan'la sınırlı olmadığını biliyoruz. Son aylarda özellikle kadın gazetecilere dönük sahada artan bir polis şiddeti olduğunu görüyoruz. Ama özelde kadın gazetecilerin ısrarla gerçeğin arkasında durmasına dönük bir baskı olduğunu söylemekte yarar var bunun. Nitekim Beritan'ın daha önce defalarca gözaltına alınmasında da bugün bir kez daha gözaltına alınmasında da gerçeğin arkasındaki bu ısrarlı duruşun olduğunu biliyoruz biz. Esas olarak gerçeğin ortaya çıkmamasına dönük bu baskının gazetecileri yıldırmayacağını biliyoruz. En azından biz kadın gazeteciler ne olursa olsun, ne yapılırsa yapılsın gerçeğin arkasında durmaya devam edeceğiz.
Basına yapılan baskılar aslında devletin şiddet yüzünü biraz daha kapatmak için, üstünü örtmek için yapılıyor. Ama bunu engelleyemiyorlar tabii ki. Kadın muhabirler üzerinden yapılan saldırılar aslında kadınların o direngen yapısını da göz önünde bulundurarak o kararlı ve bilinçli, inançlı, mücadeleci kimliklerine karşı da yapılan saldırıdır. Hepimize karşı yapılan saldırıdır bunlar. Biz gerçeğin basını olacağız, gerçeğin haberini yapacağız, gerçeği ifade etmeye ve yanında olmaya çalışacağız. Ne kadar gözaltına alırlarsa alsınlar, ne kadar baskı yaparlarsa yapsınlar, susturamayacaklar.